Koskoca İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet Han'ın en güzel 5 sözü. 5 numara. İmkanın sınırını görmek için imkansızı denemek lazım. 4 numara. Aklı öldürürsen ahlak da ölür. Akıl ile ahlak öldüğünde ise millet bölünür. Kadıyı satın aldığın gün adalet ölür. Adalet öldüğünde devlet ölür. 3 numara. Ey Konstantiniye, ya sen beni alırsın ya ben seni alırım. 2 numara. Bir şehirde en önemli 3 şey: kanalizasyon, hamam ve kütüphanedir. Kanalizasyon şehrin kirini, hamam bedenin kirini, kütüphane ise ruhun kirini temizler. 1 numara. Toprakları değil, gönülleri fethetmeye geliyoruz. Fatih Sultan Mehmet Han'ın sözleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun.